Kesik çayır biçilir mi? Seven yardan geçilir mi?
Sofralarımızın vazgeçilmez lezzeti yalvaç pilavımız hazır.
İşte nefis bir sultan tatlısı.
Aa, fırın <gasps> yanıyor, yanıyor. İnanmıyorum Gürbüz. Baştan yapacağız, baştan yapacağız.
Kirpik bonesi de olsaydı. <laughs>
Süper. Tam el yapımı közlenmiş domates çorbası.
İşte Kayseri yağlamasının lavaşı bu şekilde oluyor.
Böreklerime bakar mısınız? Harika.
Sivaslar beni şu an tebrik ediyor.
Güzel başladık diye düşünüyorum. Yemeklerimle de taçlanacağına inanıyorum.
Kesilmiyor, taş gibi olmuş.
Gerçekten uzaktan eğitimle gastronomi okumuşsunuz.
Aslında hoş bir bayan ama yeri yemekteyiz değil.
Şu an ben ondan gerçekten bir saray mutfağı bekliyorum.
Ben en azından bir Mezopotamya turu yaptırdım size.
İstanbul dışına çıkamadım ben.
Kendinize yemek almadınız mı Harun Bey?
Aldım.
Aç kalmayın.
Heyecanlı, kıyamam.
Biz aç kaldık çünkü.
Yedikten sonra onun da altından kirpik çıktı maalesef. Benim kirpimde maskara var, bu maskarasız kirpik.
Helva beklerdik.
Neden helva kavurayım ki? Cenazemiz mi var?
Her şeye bir cevap.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz yeni bölümleriyle hafta içi her gün TV8'de.